104. Sure Hümeze Suresi Bismillahirrahmanirrahim Vay haline tüm hümeze! Arkadan dedikodu yapıp çekiştiren ve lümeze! Kınayıp tahkir eden güruha! O ki varlık topladı ve onu tekrar tekrar saydı. Her gün banka hesabına bakıp ne kadar param varmış kontrol etti. Sanır ki varlığı onu ebedi dünyada yaşatacak halde. Hayır. İş sandığı gibi değil. Yemin olsun ki o hutameye insanı darmadağın edip göçertene atılacaktır. Hutameyi sana bildiren nedir? o hutame, fıtratından gelen bir şekilde bilincinde açığa çıkan Allah'ın tutuşturulmuş narıdır. O ki çıkar, kaplayıp örter, puadlar, esma mana özelliklerini şuura yansıtıcılar üzerine. Muhakkak ki o hutame onların üzerine kapatılıp kilitlenmiştir içinde ebedi mahpusturlar. Uzatılmış direkler içinde.